Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol ve oğlu Ali Bebeş'ten yepyeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol oğlu Ali'nin fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, İbrahim Çelikkol hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.